Bismillahirrahmanirrahim. Cennette on iki tane saray ister miyiz? O halde hadis-i şerife bakalım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurmuş. Her kim İhlas suresini on iki kere okursa ve in qara'aha ithna aşrata marratan benallahu lehu biha ithna aşara kasran fil cenne ve takulul hafaza intaliku bina nanzur ila kusuri ahina. Onu on iki kere okursa, İhlas suresini on iki kere okursa buna mukabil Allah kendisi için on iki saray bina eder. Saray yapar ve hafaza, hafaza amellerini yazan melekler haydi gidelim de kardeşimizin saraylarına bir bakalım derler. Rabbim İhlas suresini on iki kere okuyanlardan eylesin. Cevşen okumaya devam ediyoruz. Zırh demek, bin bir isim demek. Bismillahirrahmanirrahim. Ya kafiye külli şey. Ey her şeye kafi. Ya kaimen ala kulli şey. Ey her şeyi idare eden. Ya men la yushbihuhu şey. Ey hiçbir şey kendisine benzemeyen. Ya men la yezidu fi mulkihi şey. Ey mülkünde, saltanatında, iradesi dışında hiçbir şey artmayan. Ya men la yankusu min hazainihi şey. Ey hazinelerinden hiçbir şey eksik olmayan. Ya men la yahfa aleyhi şey. Ey hiçbir şey kendisine gizli bulunmayan. Ya men leyse kemislihi şey. Ey misli ve benzeri gibi hiçbir şey bulunmayan. Ya men biyedihi mekalidu kulli şey. Ey her şeyin anahtarı, her şeyin e, kilidi elinde olan. Aslında mekalit, mikledin çoğuludur. Miklet de kilit demektir. Ama mefatih manası veriliyor. Miftahlar, e, anahtarlar manası veriliyor genel olarak. Ama doğrusu kilitler anlamına geliyor. Ya men biyedihi mekalidu kulli şey. Ey her şeyin anahtarı, kilidi elinde olan. Ya men vasi'at rahmetuhu kulle şey. Ey rahmeti her şeyi kuşatan. Ya men yebqa ve yefna kullu şey. Ey her şey fani olduğu halde kendisi baki kalan. Sübhaneke ya la ilahe illa ente leman el eman. Neccina minen nar. Sübhansın ya Rab. Yoktur senden başka ilah. Eman, emniyet, güvence diliyoruz senden. Koru kurtar bizi cehennemden. Bize iki şey lazım. Bir, amel gücü lazım. İki, takva kuvveti lazım. Takva, haramlardan kaçınmak, sakınmak, büyük günahları terk etmek, büyük günahlardan uzak durmak. Amel, salih amel. İslam'ın beş şartı ve Allah'ın razı olduğu her türlü güzel şey, iyi şey. Bakiyatus salihat. Amele göre, takva kuvvetine göre o uzun yolu mütefavit, farklı derecede kat ederler. Bir kısım ehli takva, berk, şimşek gibi bin senelik yolu bir günde Keser, bir kısmı da hayal gibi elli bin senelik bir mesafeyi bir günde kat eder. Mahşer meydanından cennete bir şekilde gitmemiz lazım. Gidebilmemiz için de amel lazım, takva lazım. Amel ve takva kuvveti gerekiyor. Ta ki o mesafeleri en kısa zamanda kat edelim, keselim ve cennetteki ebedi saraylarımıza yerleşelim. Erkek isek sonsuz cennet ülkelerine kral olalım. Hanım isek sonsuz cennet ülkelerine kraliçe olalım inşallah. Rabbim bizleri es-sebebü kel fail yapsın. Şahs-ı maneviden hissemizi ziyade eylesin. Allah'a emanet olun.